Uğur Dündar, Sözcü. Yunanistan'ın işgal ettiği yedi adayla on üç adacık Türkiye'ye aittir. yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Ege'deki haklarımız için harekete geçilmesini istedi. Sevgili okurlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ'la başlattığımız Türk-Yunan ilişkilerinin dünü ve bugünüyle Doğu Akdeniz'deki sorunları kapsayan söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uğur Dündar. Sayın Başbuğ, dün de belirttiğimiz gibi yirmi dört Nisan bin sekiz yüz otuzda Yunanistan Krallığı kuruldu. Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide imzalanan İstanbul Antlaşması'yla da Avrupa devletleri bağımsız Yunanistan'ın sınırlarını garanti altına aldı. O tarihte Yunanistan'ın sahip olduğu topraklar nereleri kapsıyordu? İlker Başbuğ, bin dokuz yüz otuz ikide Yunanistan Krallığı'nın sınırları içerisinde Mora Yarımadası, Attika ve Sikland adaları bulunmaktaydı. Toplam yüzölçümü kırk yedi bin beş yüz on yedi kilometre kareydi. Uğur Dündar, peki Yunanistan topraklarını genişletmeye ne zaman ve nasıl başladı? İlker Başbuğ, Osmanlı Devleti Ruslara yenilince yedi Temmuz bin sekiz yüz seksen bir'de düzenlenen İstanbul Elçiler Konferansı'nda Teselya ve Epir'i Yunanistan'a terk etmek zorunda kaldı. Ancak Yunanistan'ın Makedonya, Selanik ve Kuzey Ege'deki adaları alarak topraklarını genişletmesi Balkan Savaşları sonunda oldu. Balkan Savaşı'nı çok iyi bilmeli ve anlamalıyız. on yedi Ekim bin dokuz yüz on ikide Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan, Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu iç siyasi kargaşadan istifade etmek isteyerek savaş ilan etti. Bulgar ordusu Çatalca'ya kadar geldi. Londra'da barış konferansı toplandı. Osmanlı'dan istenilenler ağırdı. Osmanlı İmparatorluğu'nda ise meclis dağıtılmıştı. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz on üçte toplanan Şurayı Saltanat barış yapılmasına karar verdi. Barış Antlaşması'yla Bulgaristan Batı Trakya'yı, Yunanistan ise Selanik, Makedonya ve Girit'i ele geçirdi. Birinci Balkan Savaşı'nda en büyük kazancı elde eden Bulgaristan bu sefer müttefiklerine saldırınca İkinci Balkan Savaşı başladı. Bu savaş sonucunda da Yunanistan Epir'in tamamıyla Drama ve Kavala'yı topraklarına kattı. Uğur Dündar, Balkan Savaşları sonucunda Yunanistan Selanik, Makedonya, Girit, Epir, Drama ve Kavala'yı topraklarına katıyor. Peki Batı Trakya'yı İskeçe, Gümülcine, Dede Ağacı ne zaman ele geçirdi? İlker Başbuğ, İkinci Balkan Savaşı sonunda yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte imzalanan antlaşmayla Osmanlı İmparatorluğu Batı Trakya'yı Bulgaristan'a bırakmıştı. Şimdi değineceğim noktayı çok kişinin pek fark ettiğini zannetmiyorum. Yunanistan, Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuz Neuilly Antlaşması'yla Batı Trakya'yı Bulgaristan'dan aldı. Bakın burası çok önemli. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'e çıkan Yunanistan'a Batı Trakya, yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuzda adeta mükafat olarak verilmiş. Balkan Savaşı'nın bütün safhalarından Yunanistan hep toprak kazanarak çıkmış. Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Batı Trakya'yı masa başında kazanan Yunanistan için artık Doğu Trakya'ya ve Batı Anadolu'ya el atma zamanı gelmişti. Tabii sonuç Yunanistan için acıklı oldu. Çünkü artık karşılarında Mustafa Kemal Atatürk vardı. Uğur Dündar, aslında bugün Türkiye ve Yunanistan arasındaki Ege Denizi sorunlarına bakılırsa bunların temelde Ege'deki adalardan kaynaklandığını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz otuz ikide Yunanistan sadece Ege'deki Sikland adalarına sahip. Peki on iki adayla Kuzey Ege'deki adalara Yunanistan ne zaman ve nasıl sahip oldu? İlker Başbuğ, Osmanlı İmparatorluğu Ege'deki yirmi dört adayı altı ay içinde kaybetti. Bu konuyla ilgili olarak yine sizinle on yedi ve on sekiz Ocak iki bin on sekiz tarihlerinde geniş kapsamlı iki söyleşi yapmıştık. İlgilenenler o konuşmalarda konuların detaylarını bulabilirler. Burada kısaca özetlemek gerekirse şunlar söylenebilir. İtalyanlar Ekim bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'a çıkarma yaptı. Direnişle karşılaşan İtalyanlar bin dokuz yüz on iki Mayıs ayında on iki ada olarak isimlendirilecek adaları işgal ettiler. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide İtalya ile Uşi Antlaşması imzalandı. Antlaşmaya göre İtalya geçici olarak işgal ettiği bu adaları boşaltacaktı. Ancak İtalya adalardan ayrılmadı. Güçlü değilseniz imzaladığınız antlaşmaların uygulanmasını bile sağlayamıyorsunuz. Aynı konu Kıbrıs'ta da yaşanmıştı. Lozan Antlaşması'yla da bu defakto durum teyit edildi. İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya, yenilen devletler arasında yer aldı. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'nın on dördüncü maddesine göre on iki ada Yunanistan'a verildi. Yunanistan yine bir tek mermi atmadan Batı Trakya gibi on iki adaları da masa başında kazanmış oldu. Ege'nin kuzeydoğusundaki adalara gelince Birinci Balkan Savaşı başlar başlamaz Ekim bin dokuz yüz on ikide Yunanistan Kuzey Ege'deki Osmanlı'nın hakimiyetinde bulunan bu adaları işgal etti.
Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında on üç Kasım bin dokuz yüz on üçte imzalanan Atina Antlaşması'yla bu adaların geleceğinin Avrupalı büyük devletler tarafından tespit edilmesi kararı alınmıştı. Sonuçta on dört Şubat bin dokuz yüz on dörtte bu devletler bu adaların Yunanistan'a bırakılması kararını verdiler. Bu karara karşı da Osmanlı Devleti pek bir şey yapamadı. Lozan Antlaşması'yla da bu defakto durum teyit edildi. Uğur Dündar, bin dokuz yüz on iki yılında neredeyse altı ay gibi çok kısa bir süre içerisinde Osmanlı İmparatorluğu Ege'deki adalar üzerindeki beş yüz yıllık hakimiyetini kaybediyor. Bu acı sonucun sizce ana nedenlerini sorabilir miyim? İlker Başbuğ, Balkan ve Trablusgarp savaşlarına Osmanlı ordusu ve Osmanlı donanması en zayıf durumda yakalanmıştır. bin sekiz yüz yirmi bir Mora isyanında benzer durum var. Ordu tam anlamıyla siyasetin içine bulaşmıştır. Bir tarafta İttihat ve Terakkiciler, öbür tarafta ise Hürriyet ve İtilafçılar. Halaskar Zabıtan grubu liberal politikacılarla yani Hürriyet ve İtilafçılarla irtibatlıydılar. Ordudaki emir ve komuta sistemi, disiplin anlayışı çökmüş ve eğitim seviyesi de dibe vurmuştur. Bence ana neden budur. Uğur Dündar, Türkiye ile Yunanistan arasında yıllardır Ege Denizi kaynaklı sorunlar yaşanıyor. Bunların değerlendirilmesine karasuları sorunuyla başlayalım. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? İlker Başbuğ, karasuları ülkelerin tam hakimiyete yani hükümranlık hakkına sahip olduğu deniz alanlarıdır. Dolayısıyla karasuları bir ülke için hayati değerdedir. Şu anda hem Türkiye hem de Yunanistan karasularının Ege Denizi'ndeki genişliği altı deniz milidir. Karasularının on iki deniz miline çıkarılması Ege Denizi'ndeki çıkar dengelerini Türkiye'nin aleyhine orantısız bir şekilde değiştirir. Adaların da karasuları vardır. Şu anda sahip olduğu adalar sebebiyle Yunanistan'ın karasuları Ege Denizi'nin yüzde kırkını oluşturmaktadır. Karasularının on iki deniz miline çıkarılması durumunda bu oran yüzde yetmişe yükselir. Bu durumda açık deniz büyüklüğü yüzde elli birden yüzde on dokuza düşer. Türkiye'ye de Ege Denizi'nin neredeyse karasuları olarak yüzde onundan daha az bir alan kalır. Bu bir noktada Türkiye'nin Çanakkale Boğazı'ndan çıktıktan sonra Akdeniz'e inebilmesi için Yunanistan'dan izin alması sonucunu yaratır. Türkiye, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki karasularını altı deniz milinin üzerine çıkarılmasını hiçbir şekilde kabul edemez. Bu Türkiye için hayati bir sorundur. Yunan parlamentosu bir Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihinde kendi stratejisine uygun bir zamanda Ege'de karasularını on iki deniz miline çıkarma hakkını saklı tuttuğunu ilan etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihinde aldığı bir kararla bu durumun savaş sebebi sayılacağını, Türkiye Cumhuriyeti hükümetine askeri bakımdan gerekli tüm yetkilerin verileceğini beyan etti.
Türkiye için hiçbir koşulda Ege'de karasularının altı deniz milinin üzerine çıkarılması tartışma konusu bile yapılamaz. Uğur Dündar, Ege'deki diğer bir sorunsa bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması ve konuya ilişkin diğer uluslararası belgeler çerçevesinde on iki adanın Doğu Ege adalarının askersizleştirilmesidir. Yani bu adalarda asker, askeri tesis ve askeri teçhizat bulundurulamaz. Bu sorunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İlker Başbuğ, maalesef Yunanistan bu yükümlülüğünü bin dokuz yüz altmışlardan beri ihlal etmektedir. Bu konunun Uluslararası Adalet Divanı'na götürülmesini de engellemeye çalışmaktadır. Bu konuda Türkiye'nin haklılığı tartışılmaz bir noktadadır. Bugüne kadar Türkiye'nin bu konuya ilişkin tepkisi NATO çerçevesinde kaldı. Söz konusu adalar üzerine yapılması teklif edilen NATO altyapı projelerine karşı çıkıldı. Ayrıca bu adaların NATO tatbikatlarında kullanılması engellenmeye çalışıldı. Bu konuda uluslararası diplomaside daha ileri adımlar atılmalıydı. Ancak Türkiye'nin Türk-Yunan sorunlarında paket yaklaşımını benimsemesi bu şekilde adımların atılmasını engelledi. Paket yaklaşımında bütün sorunların birlikte ele alınması ve bütün sorunların birlikte çözüme kavuşturulması esas alınmaktadır. Sorunların tek tek ele alınmasına paket yaklaşımı izin vermemektedir. Uğur Dündar, Ege sorunlarından birisi de uluslararası hukuka aykırı olarak Ege'de hava sahasının on deniz mili olduğunun iddia edilmesi oluşturuyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İlker Başbuğ, Yunanistan'ın Ege'deki karasuları altı deniz mili iken hava sahasını on deniz mili olarak iddia etmesi gibi saçma bir şey olamaz. Uluslararası hukuka göre bir ülkenin karasuları genişliği aynı zamanda o ülkenin hava sahasının genişliğini de belirler. Türkiye haklı olarak bunu tanımamakta, özellikle hava kuvvetleriyle de bunu tanımadığını göstermektedir. Peki bu konuda uluslararası düzeyde atılması gereken işlemler ne derece yapılmaktadır? Yine burada da karşımıza sorunların paket çözümü yaklaşımıyla çözülmesi çıkmaktadır. Uğur Dündar, Ege Denizi'nde antlaşmalarla egemenliği açık olarak Yunanistan'a bırakılmayan birçok ada, adacık ve kayalıklar gibi coğrafi formasyonların Yunanistan tarafından işgal edilmesi sorununa nasıl bakıyorsunuz? İlker Başbuğ, antlaşmalarla egemenliği Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalıklar Türkiye'ye aittir. Bu konuya birkaç net örnek vermeye çalışayım. Ege'nin kuzeydoğusundaki adalar biliyorsunuz on dört Şubat bin dokuz yüz on dörtte altı büyük Avrupa devletinin aldığı kararla Yunanistan'a verildi.
Yalnız burada önemli bir nokta var. Bu karara göre on üç Şubat bin dokuz yüz on dörtte Yunan işgali altında olmayan adalar üzerindeki Türk egemenliği devam ediyordu. Peki o tarihte Yunanlılar tarafından işgal edilmeyen adalar hangileridir? Bu adalar şunlardı: Koyun, Paşa, Vatan, Gavati, Andipsara, Hurşit ve Fornoz adaları. Bu adalar üzerinde Yunanistan'ın bir hakkı yoktur. on iki adanın İtalya'ya bırakıldığı Lozan Antlaşması'nın on beşinci maddesiyle teyit edilmiştir. Söz konusu maddede bu adalara bağlı adacıklar ismen yer almamıştır. Daha da önemlisi bu maddeye ilişkin haritada İtalya'ya bırakılan adalar kırmızıyla çizilirken adacıkların altı aynı şekilde çizilmemiştir. Bu adacıklarsa şunlardır: Eşek Adası, Nergisçik, Bulamaç, Keçi, Koçbaba, Ardıççık, Kendiroz, Kandilli, Kız Kardeşler, Sirina, Üç Adalar, Safran ve İstakida. Bu adacıklar da Türkiye Cumhuriyeti'ne aittir. Kayalıklarsa hiçbir antlaşma metninde açıkça yer almamaktadır. Anlaşmalarla egemenliği Yunanistan'a bırakılmamış ada, adacık ve kayalıkların durumu Türkiye ile Yunanistan arasında yıllarca yürütülen istikşafi görüşmelerin ana konusunu oluşturmuştur. İstikşafi, keşif ve tanıma amaçlı ön görüşme anlamına gelmektedir. Ancak bu görüşmelerde hiçbir ilerleme bugüne kadar sağlanamamıştır. on sekiz Ocak iki bin on sekiz günü yaptığımız söyleşide de ifade ettiğimiz gibi Türkiye bu konuya ilişkin resmi görüş ve taleplerini net olarak tespit etmeli, bu hususlar kamuoyuna açıklanmalı ve isteklerimiz de diplomatik yolla en sert bir şekilde Yunanistan'a bildirilmelidir. Uğur Dündar, son olarak da kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sorunlarına bakalım. Bugün bu sorunlar daha öne çıkmaktadır. Bu konulara ilişkin düşünceleriniz nelerdir? İlker Başbuğ, kıta sahanlığı kıyı devletlerinin, kara ülkelerinin denizin altındaki doğal uzantısıdır. bin dokuz yüz elli sekiz Cenevre Kıta Sahanlığı Sözleşmesi'ne göre kıta sahanlığının karasularının dışında iki yüz metre derinliğe kadar uzandığı kabul ediliyordu. bin dokuz yüz seksen iki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ise kıta sahanlığının dış sınırını iki yüz deniz miline çıkarttı. Ülkeler kıta sahanlığı içinde kalan bölgelerde deniz dibinde yer alan bütün kaynakların araştırılması ve kullanılması hakkına sahiptir. Kıta sahanlığının ülkeler tarafından ilan edilmesi zorunluluğu yoktur. Münhasır ekonomik bölgelerse karasuları dış sınırından itibaren açık denizlere doğru iki yüz deniz mili kadar uzanmaktadır. Aslında bu açıdan kıta sahanlıklarıyla münhasır ekonomik bölgeler birleşmektedir. Aralarındaki ana fark, münhasır ekonomik bölgelerin sahip olan ülkelere yalnız deniz dibi kaynaklarını değil, deniz dibi üstündeki deniz kaynaklarının da araştırılması ve kullanılmasına hak tanımış olmasıdır. Münhasır ekonomik bölgeler normal olarak karşılıklı sahildar ülkelerin anlaşarak ilan edilmesiyle gerçekleşiyor.
Ancak tek taraflı münhasır ekonomik bölgelerin ilan edildiğine ilişkin bazı örnekler de var. Türkiye, Doğu Akdeniz'in gerek coğrafi özellikleri, gerekse bölgenin siyasi durumu gereği bu bölgede münhasır ekonomik bölge ilan etmedi. Bu konuda geç kalındığı ileri sürülebilir. Türkiye, iki bin dört yılında yayımladığı notayla münhasır ekonomik bölge konusundaki haklarını saklı tuttuğunu kıta sahanlığı üzerinden ilan etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yirmi bir Eylül iki bin on birde Akdeniz'de kıta sahanlığı sınırlandırılması hakkındaki antlaşmayı imzaladı. En son olarak da Libya ile münhasır ekonomik bölge antlaşması yapıldı. Kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgeler konusunda Türkiye ve Yunanistan arasındaki temel farklılığı adaların durumu yaratmaktadır. Yunanistan adalarında kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölgeleri olduğunu savunmaktadır. Halbuki burada önemli olan husus, bağımsız devlet durumundaki ada devletler için bu hususun geçerli olmasıdır. Türkiye adaların kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgelerinin olduğunu kabul edemez. Hele bir de sahildar devletin hak ve çıkarlarının göz ardı edildiği durumları, emrivakileri kabul etmesi söz konusu olamaz. Türkiye özellikle bu iki sorunu milli menfaatlerini her şeyin önüne alarak Doğu Akdeniz'deki kıyısı olan devletlerle ilişkilerini düzelterek ve onlarla karşılıklı yapılacak münhasır ekonomik bölge anlaşmalarıyla çözebilir. Bu konuda kilit ülkelerse Mısır, Suriye ve İsrail'dir. Uğur Dündar, bu konulara ilişkin son değerlendirmenizi de alayım. İlker Başbuğ, tarihte yaşananlar bize şu gerçekleri göstermektedir. bin dokuz yüz otuzda bağımsızlığını kazanan Yunanistan'ın o yıllarda topraklarının genişliği kırk yedi bin beş yüz on yedi kilometre kareydi. Bugünse Yunanistan'ın yüz ölçümü yüz otuz iki bin beş yüz altmış iki kilometre karedir. Yunanistan hep topraklarını büyütmüştür. Bu sonucun alınmasında Avrupa devletlerinin hep Yunanistan'ın arkasında ve desteğinde yer alması önemli etken olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonucunda Batı Trakya, İkinci Dünya Savaşı sonrasında ise on iki adalar masa başında Avrupa devletleri tarafından adeta Yunanistan'a hediye edilerek Ege'deki Türk-Yunan dengesi bozulmuştur. Türkiye, Ege'de karasularının altı milin üzerine çıkarılmasını savaş nedeni olarak kabul etmiştir. Bu tutum aynen korunmalıdır. Hava sahasının Yunanistan tarafından Ege'de on deniz mili olarak kabul edilmesi konusu mutlaka uluslararası yetkili kurumlara getirilmelidir. Türkiye, Yunanistan'ın anlaşmalara aykırı olarak askeri tesis yaptığı, askeri birlik ve malzeme getirdiği adalar konusunu yetkili uluslararası kuruluşlara götürmelidir. Türkiye, anlaşmalarla egemenliği Yunanistan'a bırakılmamış ada, adacık ve kayalıklara ilişkin resmi görüşünü bir an önce tespit etmeli ve bu konudaki taleplerini de diplomatik yolla en sert şekilde Yunanistan'a bildirmelidir. Türkiye, özellikle Doğu Akdeniz'deki kıyısı olan devletlerle ilişkilerini düzelterek onlarla karşılıklı olarak yapılacak münhasır ekonomik bölge anlaşmalarının gerçekleştirilmesini hedef almalıdır. Bu konuda kilit ülkelerse Mısır, Suriye ve İsrail'dir.
Uğur Dündar, Sözcü.